Oyun delisine hoş geldiniz gençler. Bugün sizinle Reb Ball 4 oyununun 4. bölümünü oynayacağız. Toplarımız var burada. Kızım hangi topla oynayalım? Az kardeşim Asya de burada. Sarıyla mı kırmızıyla mı oynayalım kızım?
Kırmızı.
O zaman bas.
Bas.
Ha kırmızı kırmızı. Bu mu? Yoksa
Yoksa.
kızım yoksa bu mu bu mu? Ya küçük bir ekran girdi ama neyse hadi kızım. Bas. Bas. Hangisini? Bas birini. Bir daha top değiştirmeyeceğiz. Şimdi diyelim biz en son ay savaşlarında kalmıştık. Burada. Biz burada süresiz oynayacağız bugün. Hadi girelim. Dünyada güvende ama füzeli kareler ayı kontrol altına alsın.
Yok sarı sarı.
Kızım hayır şimdi konuşma. Biraz kırmızıyla oynayacağız. Zıp. Topumuz zıplıyor gördüğünüz gibi. Öbür bölümlerini izlemediyseniz mutlaka izle bak. Koreler. Bu bölümde yıldızlar var. Süreli de yoktu. Oy. Ay gördünüz mü? Oy! Neler oluyor ya yine uzun zamandır oynamadım. Dur biraz. Kontrollü ol. Şöyle bir. Hayır şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir ve portala girince bitiyor bu bölümler. Gittik vallahi bu kadar harika. Ha, oh! Ay zıp. Zıpa bastım zıplama tuşuna. Dur yine hiç şey başlamadık. Bu şimdi biraz moralde dur tamam ya öyle hızlı gitmeyeceğim şimdi. Zıpla. Heh, ne güzel. Ne güzel. Evet tamam artık. Tamam artık böyle sakin sakin yukarıya doğru çıkacağız. Portal bak şurada. Ama ona başka bir yolla yetişeceğiz. Şu yolla. Önce buraları halledip sonra yukarıdan geri döneceğiz. Harika. Ay! Abi tam lütfen checkpoint'i geçmiş olayım. Oh, aksine ileride başladık. Bu da iyi bir şey. Şimdi tepesine çıkacağım kızım.
Bana
Oo! Hareketim güzel tekrar. Ay! O tamam. Kurtulduk. Şimdi o portalın olduğu yer. <laughs> Hareket. Yaşa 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 ya be. Çok güzel. Hayır hayır kaç. Şunu da halledelim. Tamam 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 tamam. Çıkar mısın? Tamam illa bunu istedim. Hadi git. <laughs> Allah'ım kaçırıyorum. Niye böyle ya? Gel artık küçük kare. Sana bir dur ya. Onunla uğraşacağım. Gizli şuradan gidip yıldızları. Kaç, neyse kaçmana. Abi Allah'ım tuşlar karıştı. Oo, bana şu bana. Açıyı müthiş tutturmuştum. Ay ya. Ayda hareket partisi diyecek. Ay, harika olmadı. Hiç harika değilmiş. Hadi artık olmuyor bu. Dur ya tamam konsantrasyon. Tamam ya. Şimdi biraz bölüme geçelim. Evet bu kadar şimdi. Evet. Tamam. Yıldıza hiç gerek yok. Yani eğer premium üyelik gibi olmasaydı olurdu ama yani ay ayda hareket partisimiz başladı. Hayır, hayır tırman. Hayır nereye düştün? O kaç kat düştün? Allah'ım ya. Yukarıda bir taktik biliyorum ama burası hakikaten bu ayın bu bölümü. Yaşa be! Takır takır aldık. Oo buralarda da oh, hayır git. Aa! Kare beni lazere attı. Renkleri. Oy nasıl çarptı? Niye çarptı? Ya burada çok yavaş olmak da gerekiyor ya. Hadi evet. Gel bakalım. Şimdi gel. Neyse gidelim. Şu elektriği bir kesmeliyiz önce. Süreli de değildir herhalde. Sen mi git önce? Gidip gelişimi bozma. Saçma bucuk karecik. Şu da bir. Şu bir. Harika. Şöyle de bir ay dönemedik. Dönemedik. Ha biz buradan gideceğiz. Anladık buradan gideceğiz. Şuradan yetişelim lütfen. Evet yetiştik. Abi yetişmiştik, araya düştük. Ay, çarpmayın bir yere. Tamam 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 bitti. Aa, oh! Hayır yine mi? Yine mi gidelim artık? Abi geçelim.
Şup beli bum. Hayır şup beli bum. Allah'ım şup beli bum. Şup beli bum gibisi yok. Koş. Ay, şunu alayım. Şimdi onu alıp yukarı zıplayacağız. Evet geldi. Tamam. Şimdi o treni bekle. Hayır buradan düşmeyelim. Tren gel, tren gel. Tren gel. Evet tren geldi. Ha! Dur oyun. Bir de orada okullar açılacak. Seviniyorsunuzdur umarım. Ben de şu anda bir çocuğum biliyorsun. Büyük. Hadi, evet tamam. Bu arada Red Ball 4 oyunda çok severek izlenen oyunlarımızdan. Bu arada haftaya Happy Glass gelecek %97 ihtimalleyle. Niye %99 demedim? Çünkü çok net değil. Ay bu 50'si çok zordu. 50'si çok zordu. 50'si çok zordu. 50'si dediğim de 50. bölüm. Evet, evet. Evet, evet. Kaçırdım ya. Son ana kadar harika giderken. Abi elektrikli kalecik. O nasıl çarptı elektrik, zıplamıştı. Zıplamıştım. At bir elektrik, at bir elektrik git. Hadi gidelim, tamam harika. Bu arada bu elektrikli kaleler ikinci ışınında kendini öldürüyor. Bir de onların üstüne zıplayınca ölen karelerden değil. Hayır çarpma. Oh tamam, tekrar at, tekrar at, görüşürüz. Tekrar at, görüşürüz. Attı gitti. Allah Allah genç Osman. Hızlı o süreyle saat işareti olanlar bir süre sonra kapanıyor. Kendimi direkt ona attım. Lazerler açılmayı. Şimdi lazerleri toplayalım. Ve bu kadar. Harika. Harika. Şunu al ama lazerler geri açılmayı. Hız kötüydü. Elektrikçi zıpla. Elektrikçi zıpla. Oo, ay dur, kontrol. Buraları kontrollü oynamak gerekiyor. Ay savaşlarını. Ondan sonraki bölümümüzde mağaraları oynayacağız. Ha nereye düştüm? Neyse çıkalım.
Tosi ile yarışılamayacağını öğrenmiş oldun.
Harika, güzel.
İşte.
Hay burada kare vardı. Unutmuşum. Böyle biz bu oyunu daha önce oynayıp iki kez bitirmiştik. Aslında bir kere daha bitirdik. Üç kez bitirmiştik ya da yok üçtü evet. 3 ya da 2 kez bitirmiştik. Şimdi sizinle oynadığımız oyunda yok 4 kez. 4 yok 5 kez bitirmiştik. Oha ya. Buraya
Tam ortasındaki küçük
kaçırdık. Abi hızlandım ama çok erken niye düştü? Ho yaparım. Çok uçlarım ama bu sefer de bırak. O tam ortasına portalı. Seviye 53 ama burası bir zor ya.
Şimdi de söyle bakalım ne tarafa gitmemiz gerekiyor?
Ya burası bana eskiden zor geliyordu. Ama şimdi yok, aşağı inerken olmuyor. İlla yukarı zor geliyordu. Hani birinciye atlayarak iniyoruz öbür kalelerin. Diğer kalelerde koşmak yetiyor. Ay elektrikli. At bir, at bir, at bir lütfen, at bir. At bir. Tekrar at.
Kapısını bulmam gerekecek.
Evet attı.
Çok eski bir yapı.
At. Tekrar at. Tekrar at. Tekrar lütfen. Bu ayda hareket yapmak da eğlenceli. Burada bu arada bu oklar kendini gösterdiğini yöne atıyor ama buralar hayır, giremedim sonuncunun etkisine. Tekrar. Tekrar, tekrar. Oo, bir direkt bu sefer iyi koku tutturamadım. Oh. Evet. Evet işte bu kadar. Madalya yükseldi diyor. Dur, madalya neymiş? Madalya neymiş? Dur. O tek attı terbiyesiz. Bir tane at, bir tane at. Evet. Tekrar atma lütfen. Yer çekimi hızında lazer attı. Büyük şanssızlık.
Bizi merak etmeyin.
Aha. Taktik yaptım yine. Lololololo. Hayır. Oy, alma. Gel lütfen kaykay. Kaykay mı bitti? Kaykay mı öldü? Hayır, ölmemiş. O lazerin üstüne çarptım ya. Hadi gel. Geldi, geç kaldık. Giderken. Keselim bu geri elektrik geçiyor. Yetişemedim. Lazer koluna değmedim. Dur kızım, benimle konuşma. Lazere yetişemedim. Hadi lazer olacak. Tam zıplıyordum ya.
Asıl biz teşekkür ederiz.
Ay ama olmadı, olmadı. Abi olmadı.
Dördüncü anahtarı nereye sakladı acaba?
Ya yine olmadı ya. Şimdi başla. Ya yine olmadı. Gel bir dakika. Hayır. Şimdi alamadık çok. Son deneme. Olmuyor vallahi. Şimdi. Açıyı iyi tutturdum. Lazerler gelmeyin. Exit buradan. Müthiş.
Neden acele ediyoruz ki? Zaten geç kaldık.
Bu kadar. Yine madalya yükseldi. Neyse şimdi şu madalyaya bir bakayım. Oyunumuz bitsin buraya kadar. İyi oynadık ama şimdi şu madalya neymiş onu anlayayım.
Her Bakmalıyız gibi.
Şunlardan bir şey mi yükseldi? Mersin topu falan diyor. Şu madalya derken neden bahsediyor acaba? Şunlardan bir şey mi yükseldi? Yok, Play Store falan diyor. Bilen varsa yazsın yorumlara. Bilen varsa yazsın yorumlara. Bu madalya ne? Görüşmek üzere. Ha, şimdi hatırladım. Madalya bunları gümüş, yani az yıldızla yapmışken çok yıldızlı yapmaktı. Hatırladım. Yani tüm yıldızları toplayarak yapmaktı. Bu bölümden bu kadar. Hoşça kalın. İyi günaydın diyelim. İyi kahvaltılar, iyi öğlen yemekleri. Bu size sabah yayınlanmış olacak. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Siz de bizim gibi delirmek istiyorsanız haftayı bekleyiniz.